Evet, bu ülkede e, Türklerin, Kürtlerin arasına, bütün bu milletin, milletimizin arasına bir takım fitneler konulmaya çalışıldı. Eğer tarihi şöyle incelemeye kalkarsak, inanın ki önümüze çıkan bu tarihi fırsatı yakalamak şöyle dursun, tarihin gerisine gideriz. Her acının arkasında kim var, kimler var, nasıl var, niye var, o günün şartları içerisinde konuşmaya başlarsak değil toplantılar, değil oturumlar, yıllar yetmez. Dolayısıyla en baştan bir prensibi söyledik. Bu millet çok acı çekti. On binlerce insan öldü. Binlerce insanımız şehit oldu. Analar çok ağladı. Artık analar ağlamasın. Türkiye ortak bir geleceği yeniden tarihten getirdiği, yine çok güzel örnekler verdiniz. Ahmed-i Hani ile Selahattin Eyyubi ile Yunus Emre'yi, Dede Korkut'u birbirinden ayıracak hiçbir şey yoktur. Ortak kültürümüz ve kimliğimiz içerisinde biz dün ne oldu bunları tartışmayı değil, yarın nasıl bir Türkiye'yi güçlü, müreffeh, Türküyle, Kürdüyle, Arabıyla hep beraber bir ve beraber olmuş, demokrasiyle, adaletle ve refahla güçlenmiş bir Türkiye'yi nasıl inşa edeceğiz bunu e, tabii ki konuşacağız. Dolayısıyla e, ben konuşmalarımızın bugünkü bu toplantıdaki en temel hususlardan birisi, evet, halkımızın yüzde doksan beşi Müslümandır. Hepimiz biliyoruz ki, bir kere daha çok güzel bir örnek olduğu için söylüyorum, özetini yapmış olan e, sözlerden birisidir. Hazreti Ali Efendimizin e, vali atadığı bir valisine, Mısır valisine söylediği nasihat fevkalade değerlidir. Bil ki insanlar iki sınıftır. Ya yaratılışta eşindir ya dinde kardeşindir. Biz Türkler ve Kürtler arasındaki birliği, beraberliği, kardeşliği bu çerçevede görüyoruz. Bu çerçevede görmek zorundayız. Ve inşallah hep beraber çok güçlü bir geleceği kuracağız.